Evet, yolda kaldık.
Ya oğlum çekme Allah.
Şu an son tren sarıyoruz.
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karabük'e gidiyoruz. Karabük Safranbolu'ya gidiyoruz. Ben trene bindik ve Karabük'e gidiyoruz. Karabük'te inince görüşmek üzere. Bay bay. Evet millet, şu an videoyu çeken Oktay ve ben dünyanın en çılgın insan. Bugün sabahın 6'sında kalktık. Gecenin ikisinde geldik Ereğli'den Zonguldak'a kadar. Köy 9,5 kilometre falan yol almış durumdayız. Evet, Aksaray, Aksaray, Aksaray yolunuz kalmasın. Evet millet. Performans beklemeyin. Çünkü bayağı yavaş gidiyor.
Şimdi şuradan doğru üst geçitten gideceğim. Üst geçidin bittiği yerden sola döneceğim, karşında olur. Yol bitti.
Sağ olun. Şimdi ileride tren istasyonu var. Orada indik. Tren istasyonunun hemen karşısında Safranbolu'ya geçen dolmuşlar varmış. Zaten buraya gelince birisi sorarsanız illa onlar size söylerler. Şimdi oraya geçiyoruz. Dolmuşlara binip Safranbolu'ya geçeceğiz. Kanka çok güzel ya, beğendin değil mi?
Abi Zonguldak'ta ne işimiz var ya? Lan aynısı Zonguldak'ta da var oğlum.
Oğlum niye öyle diyorsun? Baksana mis gibi Karabük. Aha çarşısı var.
Ya yok abi ya, niye geldik buraya Allah aşkına?
Oğlum baksana daha manzaraya.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking that
Şimdi teker teker bakalım. İlk önce trene bindik. Ardından Karabük'e geldik. Karabük'ten Safranbolu dolmuşlarına bindik. Yalnız dikkat etmeniz gereken şey, Safranbolu dolmuşlarına binince eski çarşı. Aktarmalı olarak geliyorsunuz. Eski çarşı dolmuşuna binip Oktay gösterir misin? Böyle bir meydana iniyorsunuz. Zaten bu meydandan aşağıda yol var, yukarıda yol var, burada falan var. Zaten şimdi hepsini beraber gezeceğiz. Şimdi dostlar, Safranbolu sokakları böyle görmüş olduğunuz gibi yerlerde biraz yürümek zor olsa da yani nostalji bir havası var. Buradan geçerken böyle bir dükkan dikkatimizi çekti. Bir tane abimiz var burada. Resimler çiziyor. Şu an hatta çalışıyor. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi ne yapıyorsun?
Resim yapacağım.
Vay, tuvale yapıyorsun.
Zemin hazırlıyorum kendime.
Resimler bayağı güzel abi ya. Bunları
Resim yapmaya başladım.
Kendine baş başa kalmak için.
Evet, resim benim çünkü bir parçam hani.
Vay be.
Bana ait bir şey ya. Çocukluktan gelen bir şey.
Yani kişiselleştirdin. Artık yani benimsedin resim yapmayı falan.
Benim zaten resim.
Sen.
Ya beni kestiğin zaman ya bu aslında şey de biliyor musun? Yani çocukken insanda olan yetenek var ya, bu şiirdir, güzel konuşmadır, ne bileyim bir şeyler bir şeyler. Eğer onları bıraktığın zaman hayat içinde kendini bırakmış oluyorsun.
Ha.
Sonra vasıfsız eleman oluyorsun. Bir şey. Ki insanların hani geçmişte yaşamış ünlü insanların bizim gençlerin bilmediği onları hatırlatmak için hem dikkat çekiyor ya isimlerle resimler.
Evet. Aha.
Hem de o isimlerle resimleri mesela şu Bruce
Bruce Lee, evet.
Lee'de gençlerin isimleri var.
Gençlerin isimleri.
Sosyal medyada yaptım ben bunu, TikTok'ta.
Vay.
Canlı yayındayken onu başardım. Orada isim şey yaptılar. Onların isimleriyle oluştu.
Ha, isim aldın, isimlerini oraya yazdın.
Tabii tabii orada isimler akıyor.
Vallahi muazzam.
Onlarla 20 dakikada yaptık şunları. Yani günde 4 tane resim yaptık onların sayesinde.
Vay be. Abi vallahi muazzam yeteneğim var ya.
Ya sırf işte o gençleri yakalayıp da orada hani bir şey oluşturalım, puzzle'ın parçalarını oluşturuyormuş gibi.
Bir farkındalık, evet, değil mi?
Her isimde mesela şu isimler hayali değil, hepsi gerçek. Şunu
Evet. Dükkan burası. Şimdi kameraman ben oldum. Kameramanımız YouTuber oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi hayat mod.
Her zaman merak etmişimdir Safranbolu evlerinin içinde nasıl bir şey olduğunu. Hep böyle dışarıdan resim gibi görünür. Şimdi gelin bakayım içi nasılmış ona bakalım.
bakabiliriz.
Teşekkürler. Safranbolu Otel. Diyor. Böyle bir otelin geceliği çift kişilik kahvaltıyla beraber sadece 400 lira. Bu ortamda kalmak. Hatta girerken bakın yani ayakkabıyı falan çıkartıyorsunuz. Tam bir ev ortamı var. Böyle. Kolay gelsin. Şey diyecektim, plastik çatalınız var mı acaba? Yok.
Evet arkadaşlar, bugün Safranbolu'da Hamzazade diye bir tane lokumcuya geldik. Burada birden fazla bir sürü çeşit var. İsterseniz bir dükkanın sahibi saysın size. Bu neliydi?
O zareştir, İran üzümü diye geçer. Antioksidan özelliği vardır, kanı temizler.
Mesela bakın şöyle gösterelim yakından. Kadayıflısı var. Pembe olan neydi?
Yaban mersinli.
Yaban mersini, sonra safranlısı falan var. <clears throat> Burada bir sürü böyle lokum çeşidi mevcuttur. Zaten bu sıra kampanyaları falan da varmış galiba. 3 paketi 50 lira. Geldiğiniz zaman hatta kolonyaları falan da var böyle.
Bu safran kolonyasıdır. Safranın mor yaprağından yapılır.
Wow, direkt çıkardım direkt ya, bayağı iyi. Burada hemen bıraktıysa.
Kokusu oldukça kalıcıdır.
<clears throat>
Türkiye genelinde safran markadır. Parfüm olarak da kullanabilirsiniz.
Kalite ve koku olarak gayet güzel kokuyor. Geldiğiniz zaman kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim.
The hunger satisfied. We're burning up. We might as well be lovers on the sun. We might as well be lovers on the sun. We might as well be lovers on the sun.
Evet dostlar, şu an var ya sizinle çok eski bir yapıya geldik. Aslında yapı değil de önceden hani kılıç veya böyle kalkanları dövüyordular ya böyle ateşte falan. Buyurun bakın öyle bir şey geldi. Abi bu şimdi kömür ateşi mi? Kırmızı kırmızı kola çıkıyor adam orada şey yapıyor. Bunu yapan kalmamış abi. Bunu yapan kalmamış.
Allah bir şey
Alacağım lan.
4 kişi var.
Evet dostlar, bugün sizle beraber Karabük'te geldik. Safranbolu'yu gezdik. Gider ayakta böyle saklı cennet miydi? Okay.
Evet.
Saklı cennet diye bir yere geldik. Etrafı şöylece ne efendim?
İsmi gibiydi aynı. İsmi gibiydi aynı.
Aynen ismi gibiydi. Bulmak hatta bayağı zorluk çektik. Zaten şimdi bu kapanış videosu. Etrafı şöyle bir gezdireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Eğer destek olmak isterseniz kanala abone olmayı, like atmayı yani beğenmeyi, öne çıkarmak için de alta yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Gideceksin. Otostopla gidebilmen için o zaman şuraya aşağıya Cuma Pazarı'nın oraya
İnmen lazım. Zonguldak yoluna inmen lazım.
Zonguldak yoluna inmen lazım.
Abi uzak mı ya?
Yok yakın. Şuradan köprüden geç.
Tamam.
Şu yolun sonuna benzinliğin oraya kafaya gel. Benzinliğin orada.
Evet. Şu an son tren saatini kaçırdık ve otostop için ana yoluyla ilerliyoruz. Evet, yolda kaldık.
Ya oğlum çekme, Allah Allah. Zaten yolda kalmışız. Hatta tren zaten kaskı bırakmaya vakit olmuştu. Bugün geldik. Buralıyız. Arkadaş eveydi. Ben Zonguldak'ta.
Zonguldak'a gidiyor direkt.
Abi bu abi vallahi var, Allah razı olsun sizden. Furkan şunu alayım ben sana.
Nereye gidiyor mu?
Zaten Zonguldak'a gidiyor merkez.
Zonguldak geçiyormuş da. Allah Zonguldak merkeze şansa bak.
Belediye.
İyi o zaman ya, ulaşım bedavaya getirdik bugün. Kaçırdığımız iyi oldu şeye, trene. Allah razı olsun.
Anlat anlat.
Evet dostlar, şimdi biz treni kaçırdık. 6'yı 10 geçe tren vardı, onu kaçırdık. Sonra burası neresiydi? Karabük. Karabük işte otostop çektik ve gidiyoruz. Zonguldak'a şansımız araba çıktı işte. Devam. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün var ya nasıl böyle bir şey oldu ben de anlamadım ya. Bugün ne yaptık biliyor musunuz? Siz de zaten izlediniz. Normalde bu videonun kapanış videosu az önce çektiğim, hatta birkaç saat önce çektiğim, hani arkamda böyle ev gibi bir şey vardı ya, orada çekmiştim, o olacaktı. Yalnız biz tren saatini 6.30 olarak bakmıştık. Daha doğrusu Oktay sağ olsun yanlış bakmış. Bir girdim baktım 6'yı 10 geçiyor. Baktık saat bizim gitmiş, tren kaçmış. Gittik de olmuş ya, belki bir şansımız vardır, geç kalkmıştır diye. Gittik baktık yani tam zamanda kalkmış, tren yok. Neyse biz gittik. Hatta videosunu şimdi koyacağım ben. Bu videonun önce olacak yani. Otostop falan çektim. Bir Allah'ın kulu durmuyor. Yaklaşık yarım saat, bir saat boyunca hep böyle otostop çektik. En sonunda bir tane araba durdu. O da şansımıza işte bu araba durdu ve şansımız Zonguldak'a geçiyormuş. O yüzden bugün böyle maceralı geçti. Baştan söyleyeyim. Videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı aşağıya. Sonra arkadaşlarınızla paylaşmayı, bana destek olmak için, kanalımın büyümesi için yapabilirsiniz yani bunları.